Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. FC Mobile'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle günlük giriş ödülümüzle başlayalım oyunumuza. Evet. Şimdi gelelim gizemli transferlere. Oradaki hediyemizi alalım. Şimdi MSL'ye gelelim. MSL'deki görevlerimizi yapalım bakalım. Arkadaşlar sizler kaç gensiniz? Yoruma yazar mısınız? Ben 94 genim. Sizler kaç gensiniz merak ediyorum. Genimi hala arttırmaya çalışıyorum. Tekrar da şu şeyle gelelim bir. Pazardan en son bir oyuncu almıştım. Hala oyun yüklemiştim arkadaşlar. Bilgisi geldi. Eminlerim. Bu oyuncuyu satın ala tıkladım. Yani biraz daha kaçtı? 30, 32 idi. İndirim yaparaktan 30'a düşürdüm. Hala pazarda duruyor. Sen satın alınıyor gözüküyor. Onu da alırım ben. Böyle dursun orada. Şöyle oynayalım, maçımıza geçelim. Şöyle geçtik oyunumuza. Güzel bulduk. VS atmak isteyenler de arkadaşlar yorum kısmına yazsın. Eğer evde olursam, çünkü çalışıyorum. Eğer evde olursam VS'de atarız lan. Sana. Hadi be, biraz daha yukarıdan olsaydı. Bu sefer oldu herhalde. Lan nasıl direğe tutturduk. Şu tarafa atalım bakalım. Tamam, güzel. Görevi tekrar yapmadan bitirdik. Bir görev tamamlamışız. Tamamlayalım abicim. Bir tane fişimizi aldık. Şimdi tekrar oynayalım bakalım. Buradan da iki fiş alalım. Geçtik şöyle görevimize. Bunlar zaten basit görevler. Bitti. Hemen 30 saniye bile sürmedi. Yine bir günlük görev tamamlamışız. Tamamlayalım abicim, tamamlayalım. Para lazım, para kasmamız lazım bu şekilde. Şimdi maçımıza geçelim.
Geçtik maçımıza arkadaşlar. Destek olmak için de like atıp yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Günden güne kanal büyüyor. İstediğiniz video da varsa şunu da çek kardeşim, izleriz dediğiniz video varsa çekerim. Cable, ah be, yanlışlıkla pasa tıkladık. Biriniz alın şu topu lan. Benim oyuncular top kapma yeteneği düşmüş herhalde. Salah. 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 Vurdu. Zınk. Çivi gibi bir gol. Aynen, nazar değmesin diyelim. Hadi yavrum Salah kapatsın topu, yapma. Kapamadı topu. Bize ortada oynatıyorlar. Lan yapma. Hareket yapacaktım, yapamadan kaptırdık topu. Zınk söyle bir derken biri geçemedik. Lan ver lan topu. Ha, tamam bir. Hadi yavrum şöyle hop. Zınk. Güzel. Çivi gibi ikinci gol de geldi. Muhammed Salah Reis gollerini atmaya devam ediyor. Kim faul yaptı lan? Ben faul yapmadım kardeşim. Adamlar faul yapıyor. Bize veriyor faul ya. Al bakalım, olsaydı düşmedi değil mi? Tamam, olsaydı düşmedi. Zınk. Oo, kaleciye bak lan. Kaleci bir anda kalesine devleşti. Güzel kafaya çıktık ama olmadı. Kaleci de kaldı top. Zınk. Nesta. Yapma. Bizim oyuncular ne yapıyor bilmiyorum. Ancak koşuyorlar. Şu topu alayım da gol atayım demiyorlar. Bir görev daha bitirmişiz. Güzel abicim, güzel. 33 seviye olmuşuz. Sizler kaç seviyesiniz arkadaşlar? Yorum kısmına yine yazarsanız sevinirim.
Tekrardan geçtik diğer maçımıza. Ve Salah. Salah yapamadı. Salah'a gelmedi top. Depel. Şık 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 faul istedi. Şimdi faul oldu. <laughs> Bak sana. Şöyle sıyrıldı aradan Salah. 3 5 kişi koşuyoruz lan. Kafamız topu. Şimdi Salah'ta kaldı top. Pasını verdi. Hareketini yaptı. Sıyrıldı. 1 1 2 3 4 5. Lan olmadı be. Rakibi geçemedik. Geri aldık ama topumuzu. Lan ne oluyor? Bizim oyuncular fıttırdı çıldırdı. Buradan bir şut atayım bakalım. Belki gol olur. Zınk. Harika bir gol oldu. Şöyle hızlı bir şekilde geçtik. Salah'ın kapatsın sonra topu, tamam kaptı Salah. Şöyle sıyrıldı aradan. Buradan uzaktan 30 metrelik mesafeden olmadı ama. Depel. Ve sıyrıldı aradan derken Kevil'le kaldı top. Kevil diyor ben atarım. Atamadı maalesef. İleride kimse yok ki abicim. Koşun lan ileri. Tam koşmanıza gerek kalmadı. Oradan Salah'la vurdum. Derken kaleci mi çıkardı lan? Kaleci çıkarmamış direkt. 60'ız kaleyi bile tutmamış top. Maçın bitmesine az kaldı. Şöyle pasımızı verdik. Şutumuzu vurduk abicim. Zınk. Direkt parçalandı değil mi? Direkt taklaya geldi. Derken bir maç bitiyor arkadaşlar. Ama bitmedi. Her şey bitmedi. Ya hocam. Kontraya çıkmışım be. Adam bana pasını almış ilerliyordum az daha. Neyse. 4 gol de iyidir.
Şimdi bir görevi tamamlamış. Şöyle devam edelim bakalım. Evet, burada ne veriyormuş bakalım. Taraftarlar ne yarıyor hiç bilmiyorum. Taraftarlar şimdi. Bunu mu açıyor şimdi? Hiç bilmiyorum. Şöyle diğer yerlere geçelim bakalım. Burada hiç yapmıyorum ama tam bir şey varmış burada. Al görev varmış. Hemen alalım. 500. 500 de az değil ha. Evet, çıkan ödüller. İlla burayı bitirmemiz lazım. Bilmiyorum. Ben daha sonra bakarım. Burada da ayrıyetten görevler varmış. Şimdi ilerledikçe bunları mı verecekler? Ama bunlar satılıyor mu ki? Maç mı bu? Maç. Dakika ikinci yarı. Kaç dakika olmuş diyor? 10 dakika olmuş. Şöyle bir görevlerdeki ödüllerimizi alalım. Belki yaparız, belki yapmayız duruma göre. Evet, alınabilecek başka bir şey var mı? Yok. Şöyle tekrar ana sayfaya gelelim. Öyleyse tekrardan tıklayalım. Ben yerine geçelim şurada. Atalım ya bu maçı. Oynayalım. Tekrardan geçtik oyunumuza, bakalım kazanabilecek miyiz? Gerçi kazanırız ya. Niye kazanmayalım ki? Yapma, yapma, yapma. Ah, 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 ah. Defol hadi yavrum. Alırsın tabii. Ya yapma be. Lan nasıl geçti seni be? Lan biriniz <laughs> alın şu topu. Yok abicim, bizimkiler cacık. Hadi yavrum Salah, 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 Cyril Salah. 1, 2, 3, 4. Tamam. Geçtik, geçtik. Vurduk. Zınk. İlk golümüzü attı. Aslan parçası. Gayet devam ediyor değil mi? Aynen, gayet devam ediyor. Hızlı bir şekilde ilerledi. Bakalım bu sefer kendileri ilerlese bakalım atabilecek mi? Gol? Hiçbir şey yapmıyorum. Zınk. Aslan parçası golünü attı.
Rakip oyuncular paslaşmayı güzel yapıyorlar. Zing. Bir sağdan bir soldan yapma. Hadi içeri doğru vur. Direkt kalecide kaldı top. Kaleci ve korneri attı. Şöyle içeri doğru zıngıdınk. Kafayı vurdun. Yine kafayı vurdun. Şutu vuramadın. Şutu vuramadın. Bir daha vurmaya çalıştın. Yine olmadı. Zınk. Sonunda be. Sonunda be. Aslan parçası be. Bunu satsam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben bunu aldığımda kaç paraydı? 40 milyon filandı. Şimdi değeri 60'a çıkmış. Tabii ben de genini yükselttim. Ben aldığımda kaç gendi? 94 gen miydi? Öyle bir şeydi. Ben genini yükselttim. Salah da 90 kaçtı? 94'tü Salah da galiba. Ya 93'tü ya 94'tü. Onun da gücünü yükselttim. Kayıt devam ediyor. Aynen kayıt devam ediyor. Ama değiştiririm. Salah'ın yerine güzel bir oyuncu satın alabilirsem ve çıkarsa, yanlışlıkla bastım, kusura bakmayın. Pasa. Salah yerine güzel bir oyuncu alırsam veya paketlerden çıkarsa tabii ki değiştiririm. Ve değiştirmeyi de bilirim. Satılabilir bir oyuncu çıkarsa, ben konuşurken ne ara paslarsa başlarsa ben konuşamadım. Geldiniz benim kalenin dibine. Yani Salah yerine belki bir Ronaldo falan olur. Lan ne oldu? <laughs> Anlamadım ki bizim oyuncular birbirlerine takıldılar. Bak şuraya bak. Bak gösterecek mi de? Yok, göstermedi. Sana şöyle sıyrılamadı aradan oyuncuya çarptı derken yine gol yaptık. Aferin Salah. Sen buradan atarsın ya sen Salah. Derken kalecide kaldı top. Kaleci kurtardı. Şöyle vurduk. Vurmadı, vuramadık. Lan ne yapıyorsun? Hadi Salah yavrum şöyle geçtin. Şöyle şutunu vurdun. Sen atarsın ya. Aslan parçası attı bile. Sen atarsın demek ama o da aslan parçası attı.
Ve maç bitti. Red Blue güzel bir şekilde kazandık. Yardım ile görevini yapmışız. Tamam, burada güzel maçımızı ilerlettik. Artık buradan da bir maç atarım. Kim kaç dakika oldu? 15 dakika oldu, yeter. Burada mı yapsam, ilerletsem bilmiyorum. Sonunda hani güzel bir ödül veriyor mu hiç bilmiyorum. Bunu şunları mı veriyor acaba? Bilmiyorum. Yapsam mı ki bilmiyorum ki. Çok fazla <laughs> maç attık da ama şunu bir alalım şuradan. Tekrardan şuraya gel. Temel paket. Bunu şöyle açalım. Bu fişleri başka yerde kullanıyor muyduk? Hiç hatırlamıyorum. Takasta kullanıyorduk herhalde. Çöp oyuncular çıktı ama şöyle tekrar gel, ana sayfa diyelim. Takasa gel abicim. Aynen böyle dedim. Aynen bir tane fiş ekleme şöyle takas diyelim lütfen. 95 bir oyuncu çık. Aynen kardeşim. Şu an 93'lük bir oyuncu çıktı. Kahramanlarda var mı? Ekleyelim şöyle takas diyelim. Hadi lütfen. Lütfen. Yok ya, çıkmadı. Pepe çıktı da abicim 84'lük Pepe'yi ben ne yapayım? Çıkacaksın 94'lük. Var mı oyuncu? Varmış da. Bilmiyorum ki. Şu Torreira'ya gelelim bakalım. Yok. Bunlar çöp zaten. Yok. Bunlar pazara koyulmuyor. Yani benim oyuncularım sadece yükselen olduğu için buradakilerin hiçbiri benim işime yaramıyor ama bu neymiş? 92. Ya 92 oyunculuk benim dediğim gibi işime yaramaz. Hele bir de pazara satılmıyorsa filan hepten nanay. Az önceki buydu değil mi? Bir daha geri gelelim. Yoksa bu muydu? Bunda da şey yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Bir deneyelim. Deneyelim. Şanstır. Belki neden olmasın ki? Ama lütfen 95'lik. Lütfen 95'lik. Lütfen. Modric çıktı. Modric.
Güzel. Ama tek şey, ooo, yanında da aynısından çıktı lan bunlar, inşallah lütfen pazarda satılıyorsun lütfen. Lütfen pazarda satılıyorsun. Lütfen. Ben nereye geldik oyuncularım? Neredeler? Satılmıyorlar. Ama nerede lan? Göremedim. Heh, Modric burada. Diğeri nerede? Diğeri hangisi lan? Ha, şuydu. Maalesef ikisi de satılmıyor. Ne Modric. Abi şöyle bir kulübümüze gelelim. Otomatik kur diyelim. Belki güçlüyse koyar. Koymadı. Modric'e bakalım. Modric'in antrenman seviyesini 5 yükseltelim. Belki güçlü olur. Şimdi otomatik kur diyelim. Yok, yine <laughs> Modric o kadar güçlü değil. Ben bu oyuncuyu değiştireceğim. Değiştir diyelim. Modric iyidir ya. Şöyle değiştirelim. Ha, kötüymüş lan. Modric harbiden kötü. Ama her halükarda Modric gider yani. Hadi lütfen bundan güzel bir oyuncu çık. Çıkmadı maalesef. Bunda bir şey var mı? Yok. Tamam. Ulan kayıt devam ediyor değil mi? Tamam, kayıt devam ediyormuş. Şöyle de ana sayfaya gelelim. Evet. Yükseltme ödülü çıktı. Belki Modric'i yükseltsem mi ki ya? Derece seviyesi. Bilmiyorum, var mı yükseltme? Arkadaşlar yükselt diyorsunuz buraya kadar izleyen varsa, yükseltmemi isteyen varsa yükseltirim Modric'i. Biliyorum şimdilik bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın.